Sevgili izleyiciler, podyumun kapanışını yapıyor. Podyumda toplanacak ne kadar puan varsa hepsini toplamaya geliyor. Kısmetine ne düşecek göreceğiz. Kombini kadar tabii ki puanlarını toplayabilecek. Podyumu kapatmak üzere Zehra podyumda.
Geldim, karşınızdayım.
Güzel. Nereye gidiyorsun Zehracığım?
Ee, bu kombinimle Bahçeşehir'deyim. Kız arkadaşlarımla kahve içmeye gidiyoruz.
Peki, akşam üzeri saati herhalde.
Evet.
Mevsim ne?
Mevsim sonbahar.
Sonbahar.
Evet.
Aylardan sonbahar. Gel bakalım. <laughs> Evet Su.
İçerideki gömlek e, normal sade gömlek olsaydı çok tatlı olabilirmiş. Kemer çok hızlı bir şekilde siyaha geçmişsin. Çantansa tam yazlık yer böyle.
Aslında
Tatil köylük bir çanta. Ama güzel güzelsin.
teşekkür ederim.
Üzerindeki kumaş kışlık bir kumaş diye biliyorum. Çantan yazlık. Topuklularını beğenmedim bu kombinde. Kemerini de çok böyle bir anda kesmiş yani. Onu hiç...
Ben bu kumaşın e, sonbaharda da giyildiğini düşünüyorum. Yani sadece kışlık değil aslında. Gayet sonbaharda da giyilebilecek bir kumaş.
Yani evet ama topuklunla bir bağdaştıramadım. Kemerini hiç sevmedim bu kombinde.
Topukluyla mı bağdaştıramadın?
Sevemedim yani, hoş durmuyor. Kemerini hiç beğenmedim. Çok alakasız kalmış kombininle.
Kemerim zaten takımın parçası ve bozmak istemedim açıkçası.
Ya çıkarabilirsin onu, o sana kalmış bir şey.
Çıkarmak istemedim. Ben böyle beğendim, böyle giyindim.
Ben de beğenmedim, teşekkürler.
Teşekkürler.
Ayakkabıların bağcığı değişik mi şurası? Ben, ben yanlış mı görüyorum?
Şöyle anlatayım.
Evet, evet. Ha, evet.
Ben ayakkabılarımı yakın bir tarihte aldım ve bugün buraya girdiğimde, yani denerken fark ettim ve biri evet tek, diğeri böyle çift.
Önü çapraz. Sana böyle mi satmışlar?
Bana böyle sattılar ve ben bunu alırken fark etmedim.
Hayır tarz olmuş canım yani de aynı şeyi mi görüyoruz dedim yoksa.
Çok dikkatlisin. Evet evet doğru görüyorsun.
Çantanın kötü, yani uyumsuzluğu mu desem, gömleğin potluğu mu desem, kemerin uyumsuzluğu mu desem hiç beğenmedim.
Ne diyeceğini bilemedin.
Ben senin beğenmemene zaten hiç şaşırmadım biliyor musun?
Ya ne diyeceğimi bilemedim yani. Çok uyumsuz, hiç beğenmedim.
Hiç şaşırmadım. Zaten senin beğenmeni beklemiyordum.
Ne güzel tahmin etmişsin.
Hadi puanları alalım.
Ya Pınar'a hiç şaşırmadım. Zaten sende devasa bir e, üslup ve hadsizlik sorunu var gerçekten. Umarım bir gün çözersin. Ya da bana gelirsin, birlikte çözeriz. Ben sana yardımcı olurum bu konuda.
Pınar psikoloğun da psikolojisini bozdu gerçekten.
Meğer kendine,
İhale almak istiyor. İhale almak istiyor herhalde.
İnanmıyorum.
değil mi? Hasta.
Yani dünya, bu dünyanın için delirsem de
İhale.
Danışan mı diyorsun?
sana asla yine sana
Danışan diyorum.
Danışan diyorsun.
gelmem yani. <laughs> Sana gelmem.
Şahsen ihale gibi kalır.
Peki, ortalamaya bakalım hemen.
Bir tane müzik var. Ağlama yar ağlama. Ay neydi? Şahsı çok güzel şu an.
iki nokta yedi
Tam
Sen içeride bir köşede ağlamaya devam edebilirsin program bitince.
burası. Hazırsan jürinin karşısına
Her zaman yaptığın gibi. Teşekkür ederim.
hiç ağlamıyorum şahsen.
geçebilirsin. Gala.
Hoş geldin Zehra.
Hoş bulduk, merhabalar. Çok güzel görünüyorsunuz.
Gündüz. Çok sağ ol, teşekkür ediyorum. Takımı beğendim şort ve üst olarak. Ama o kadar yanlış kombin yak- yaptın ki. Ee, o ayakkabıyla, o çantayla, o küpeyle. Ee, çok cool bir takım olabilir bu. Şık bir takım olabilir. Ama tabii ki bu ayakkabıda asla. Şu anda üzerindeki kendine aynada baktığında o kemerini, o çanta, o ayakkabı, o küpeleri, o lule lule saçları ne dedin mesela? Yakıştırdın mı?
Ee, böyle biraz salaş yapmaya çalıştım aslında tarzımı.
O ayakkabı salaş olmaz. O çanta salaş olmaz. O küpele salaş olmaz. Takım çok güzel. Hatta yani çok şık bir takım.
Hı hı.
Ama onu daha düz e, ayakkabıyla. Çünkü arkadaki şort var. E, ayakkabı çok şeyde sivri ucu, öyle bantlı. Asla abiye olmamalı. Daha spor, daha şık. O kemeriyle e, sporlaşacak bir ayakkabı. Yün çorap ile bu takımı giyebilirdin.
Hı hı.
Çantanın hakikaten kafan karıştı. Psikoloji bozuldu <laughs> gibi hatta düşünmek istiyorum.
<laughs> Çantayı.
Bu dört günde kolay değil burada olmakta ama sen çok güzel kadınsın.
Çok teşekkür ederim. Siz de öylesiniz.
Ee, çok tatlısın.
Ben sizi çok beğeniyorum ve çok seviyorum.
Ee, sadece bunlar hepsini öğrenecek, öğrenilecek, eksiklerini tamamlayacak.
Evet.
İnşallah eğer kalırsan bunları hepsi hep beraber düzeltiriz.
Umarım. Teşekkür ederim.
Peki.
Bu şort, tweed çok güzel bir kumaş. Takım olarak çok güzel. Hafif de crop. Ee, bunun içine gömleğini giymeden yazlık bir yerde, herkesin e, bu boylarda bir şey giydiği yaz günü bir yerde ya da baharda bir akşamda. Çok farklı bir ayakkabıyla tabii ki. Ee, daha yuvarlak burunlu, hafif topuklu, daha böyle sempatik bir şey isterim ki yukarıdaki e, o kısalığı bir dengelesin, biraz böyle aşağıya çeksin. Bu takımın içine gömlek giymeyi de hiç sevmedim. Bu çantanın burayla hiç alakası yok. Bu ayakkabının da yok. Ee, küpelerinin de yok. Ben maalesef gerçekten hiç beğenmedim. Ama senin ben mesleğinde çok başarılı olduğuna eminim.
Sorun değil.
Fakat e, burada değil.
Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Şort Ivana'nın da dediği gibi e, yün bir çorapla altına da binici çizmesi mesela.
Evet.
Yani dümdüz bir çizme de giyebilirdin.
Çizme. Hı hı.
E, gömlek yerine ne bileyim ince böyle çok ince bir balıkçı kazak, böyle kolları dar oturan e, çok güzel olurdu diye düşünüyorum.
Evet.
Gömlek hiç olmamış mesela bu takıma. Takım gerçekten çok hoş. Rengi çok güzel bir kere. Sana çok yakışmış.
Teşekkür ederim.
E, çantayı hiç beğenmedim. Yani hatta bayağı kötü bir çanta. Küpelerinle birlikte daha da kötü durmuş.
Ee, saçların daha düz olabilirdi. Böyle dalgalar yerine dümdüz bir saç olabilirdi ya da böyle ne bileyim at kuyruğu toplayabilirdin.
Toplu.
O da çok yakışırdı. Yani takım dışında pek bir şey beğenemedim ben Zehra. Keşke yün çorap ve çizmeyle gelseydin çok daha fark edecekti diye düşünüyorum.
Sorun değil. Teşekkür ederim yine de.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Gün toplamına baktığımız zaman üzebilir seni. yedi nokta yedi puanın.
Sorun değil, üzülmüyorum. Çok teşekkür ederim.
Peki yerine geçebilirsin Zehra'cığım.
Biz de şek- teşekkür ediyoruz.
Dağıtılacak beş puanlardan hepsini herkes cebine aldı, koydu bir kenara. Bir günün son finale giderken tablosunu görelim. En az puan alan üç yarışmacı rica edeceğim. Sırasız olarak açıklıyorum her zaman olduğu gibi. Ayağa kalkmalarını rica edeceğim. Pınar. İkinci yarışmacımız Zehra. Buse. Evet, bugün en az puan alan üç yarışmacımız. Bugün böyle, yarın bambaşka bir hikaye yazılabilir. Teşekkür ediyorum arkadaşlar, oturabilirsiniz. Evet, günün en çok puan alan yarışmacısı, gün birincisi hemen hazır mısın? Zafer turu için geliyor efendim Sibel. Konseptimiz kırmızı halı. Bu sezonda haftanın finali ve ilk eleme heyecanı yaşayacağız hep birlikte. Puanlar on puan üzerinden değerlendirilecek. Yeni hikayeler yazacağız. Hiç belli olmaz. Bütün bir haftayı taşımış olabilirsiniz ama yarın bambaşka bir gün. Kırmızı halıda bu dünya güzeli on iki güzel kadın bakalım nasıl devleşecek hep birlikte göreceğiz. Efendim bugünlük bizden bu kadar. Yarın bu sezonun ilk eleme heyecanında buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.